Tıpış tıpış geleceksiniz kucağıma. Seyfi'ye oyun oynanır mı ulan? Evet. Geldiğinize göre sevenleri birbirine kavuşturacağız. Ha komutan?
Uzatma. Devir sözleşmesi hazır mı?
Hazır. Al bakalım. Sana yalvardığım gün o imzayı atsaydın, rezidansın yanında bir o kadar da para koyacaktın cebine. Ama külahlar değişti. Şimdi inşaat şirketinin evine biçtiği değer kadar para alacaksın. Ne demişler komutan? Her şey vaktinde.
Yeni ev bulmaları için bir hafta mühlet vereceksin.
Bir hafta fazla. Üç gün. Ulan hayat ne tuhafsın. Ha bu gıcıklar sayesinde imzayı atacağın kimin aklına gelir daha komutan? Kızma ama komutan, yufka yürekli sapın tekisin. Ha bunlar gene kendilerini sana acındırırlardı. Kira mira ödemezlerdi. Ben seni büyük bir yükten kurtardım. Yavaş. Müstakbel ev sahibine daha saygılı davranmanı tavsiye ederim. Evet. Şimdi Tuncay'ı arayalım. Bugün taburcu oluyor canım benim. Alo Tuncay. Ya Barbar komiseri Sevdice ile abisi Ali yanımda. Bir de Çelik Komutan nihayet bugün devir sözleşmesini imzaladı.
Sen ne alemdesin de bakalım.
Abi bugün şu mevzuyu bir daha düşündüm. Beni sotede kıstıran barbar komiser değil galiba. Günahını almışız.
E ama dedim ben sana. Dedim ben sana Tuncay. Ya barbar komiser hiç öyle ayıplı bir şey yapar mı? Kızıyorum ama ha. Ya yok yere hapislerde çürütecektik nur yüzlü adamı.
İnsanlık hali, karanlıktı, yanlış görmüşüz. İfadeyi mecbur geri çekeceğiz artık.
Aferin Tuncay, aslanım benim. Suçsuz yere niye hapis yatsın namuslu adam değil mi?
Ali.